Merhaba sevgili arkadaşlarım. Tüm Müslüman aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutlar. Nice nice mutlu yıllar dilerim. Allah sağlıklı ve mutlu yıllar nasip eylesin. Arkadaşlar yarın mübarek Kurban Bayramı. Cenab-ı Allah'ın bize verdiği iki bayram var. Bir Ramazan, bir Kurban Bayramı. Bunlar bütün bayramı önemli ama bunlar daha çok önemli. Neden önemli? Bu bayramda dargınlar, küskünler barışacak arkadaşlar. Yolda hiç tanımadığın adamla bile bayramlaşacaksın. Tabi eskisi gibi böyle toka yapıp öpüşemeyeceğiz. Ama hayırlı bayramlar, böyle bir hürmet yapacağız. Yeni bayram taktiği veriyorum arkadaşlar. Artık biliyorsunuz öpüşme kopu. Ama ananız, babanız, aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz öpüşebilirsiniz kardeşim. Benim evlatlarım benim eve gelince beni bayramlamayınca öpecek tabii. Öpecek. Ben evladım çoluğum çocuğumdan geçerse geçer. Ne yapayım ben? Kendi çoluğum çocuğum öpecek. Ben de gideceğim çoluğumu çocuğumu bayramlayacağım. Bu bir gururdur. Ama yabancı tanımadığımız insanları gördüğümüz zaman bayram tokosu yok. Böyle. Hürmetler, hayırlı bayramlar. Hürmetler, hayırlı bayramlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Bu mübarek bayramda arkadaşlar dargın olduğunuz insanlar varsa ufaktan bir telefon edin. Hayırlı bayramlar deyin. Büyük küçük fark etmez. Büyük küçük fark etmez. Hiç fark etmez. Önemli değil. Alo, hayırlı bayramlar. Çünkü böyle bu mübarek aylarda, mübarek günlerde kim alttan alırsa sevap alır arkadaşlar. Sevap alır. Karşındaki adam sana barışmazsa barışmasın. Sen ona adımını at arkadaşlar. Dargınlık, küskünlük hiç iyi değil. Bakıyorsunuz başımızdaki işleri görüyorsunuz. Allah kurtarsın. Allah bu hastalığın ismini konuşmuyorum ben. Bu zaten herkesi bunalttı arkadaşlar. İşsizlik, parasızlık, pulsuzluk herkesin beyni dönüyor. Ama ne yapalım? Bu mübarek bayramda mutlu olmaya çalışalım arkadaşlar. Mutlu olmaya çalışalım. O hali vakti elinde olanlar, durumu iyi olan arkadaşlar, kurban kesenlere Allah kabul eylesin. Allah daha çok bereketlerini, rızıklarını artırsın. Onlar da yani bunların bazıları görüyoruz, duyuyoruz. Kurban kesip buzdolabına basıyorlar. Bunu yapmayın. Fakir fukaraya dağıtın. Sevinsin fakir fukara. Sevinsin. Kendi payını ayırabilirsin. O önemli değil. Ya adamlar bir yıl yiyorlar. Ben görüyorum, bazı duyuyorum. Bunu yapmayın. Yani sevaba giriyoruz derken günaha girmeyin. Kurbanı kestiysen fakire fukaraya dağıtacaksın kardeşim. Bu kadar basit. Arkadaşlar büyüklerinizi muhakkak ziyaret edin. Bu çok önemli. Bak şimdi ben evde bekliyorum. Ben evde bekliyorum. Artık ben büyük sıfatına geçtik. Yaşlandık artık. 53-54 yaşına giriyoruz. Evde bekliyorum. Hadi oğlum garanti gelir. Oğullarım garanti gelir. Kızlarım, gelinlerim garanti gelir. Onlar gelir. Ama yeğenlerim, beğenlerim bilmiyorum. Bu koronavirüsten dolayı gelirler mi gelmezler mi? Ama büyük oldu mu bekliyorsun misafir arkadaşlar. Evde misafir bekliyorsun. O yüzden gidemeseniz bile artık herkesin elinde telefon var. Teknoloji ilerledi. Alo, Bayramın mübarek olsun desen o büyüklere yeter. Büyükler bunu istiyor. Büyükler sizden bir şey istemiyor. Büyükleri bayramlayın. Dediğim gibi dargın olduğunuz insanlar varsa barışın. Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım bu bayramları bize bunun için böyle vesile etti. İnsanlar birbirine kaynaşsın diye. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı biraz soğuk geçti. İşte böyle sarılamıyorsun, öpüşemiyorsun. Ne yapalım? Bunları da atlatacağız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar ben böyle bir ufaktan bir bayram kutluyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Bütün arkadaşlarımı seviyorum. Allah darlık, rızık kimseye darlık vermesin. Allah herkesin kapısını açsın. Allah üzerimizdeki musibetleri de üflesin gitsin. Hepimizin dualarını kabul eylesin.
Amin.
Mübarek Kurban Bayramınızı Allah içten dileklerimle kutluyorum. Görüşmek üzere.
Amin.
Herkesi seviyorum.